Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Halit ŞENTÜRK. Emekli uzman çavuşum. TCG Preveze Denizaltısı'nda 14 yıl görev yaptım. Branşım sağlık. 10 yılda Karamursel Eğitim Merkezi revirinde çalıştım arkadaşlar. Memleketim Eskişehirliyim ama şimdilik burada ikamet ediyorum. Yalova Altınova'dayım. Küçüklüğümden beri güvercin besliyorum. Burada bir bahçem var benim. Onlarla sabahtan akşama kadar oyalanıyorum. Onlarla değişik şeyler yapıyoruz. Yani güvercinlerin altını temizleme olsun. İşte tavuklarım var, köpeğim var, kedim var. Size bunlarla ilgili içerik üreteceğim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Şubat 2026 günlerden Cuma, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün depremde vefat eden abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, büyüklerimize saygıyla anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Şimdi bugün bahçemdeyim. Benim bahçem var arkadaşlar. Bahçemde bugün ne iş yapacağız? Bugün tavuklarımız var. Onların yumurtalarını toplayacağız ve kümesini temizleyeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşımızı tanıştırayım ben size. Bak bak Çitos. Bu bizim bahçenin fertlerinden birisi Çitos. Oğlum merhaba de. <laughs> Dur, takip etme, şey sıkmasın. Ondan sonra bu arkadaşımız da Çitos'un arkadaşı Fasulye. Bunların ikisi kanka arkadaşlar. Beraber çok güzel oyunlar oynuyorlar. Oo, tatlıyı bitirmişsin Fasulye. Şimdi güvercinlerimiz var. Burası bu arada arkadaşlar Yalova Altınova'nın Kaytazdere beldesi. Güvercinlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar da tavuklarımız. Gezen tavuklar arkadaşlar kesinlikle. Bakın bakalım bugün kaç tane yumurtamız var. Oo, bir tanesi şu an yumurtaya yapacak. Bayağı bir... Tamam tamam, bir şey demedim, kızma. Burası bahçemiz arkadaşlar. Tavuklarımız burada geziyorlar. Tabi sadece burada da değil. Şu an tabi benden bir şeyler bekliyorlar. Görüyorsunuz böyle lahanaları asıyorum tavuklara. Şimdi ben buraya gelmeden önce hani burada her gün ben buraya düzenli geliyorum. Gelmediğim günlerde kapalı kalıyorlar. Yani bu bahçede kapalı kalıyorlar arkadaşlar. Gene normalde de geziyorlar. Şu tavukları yeni getirdim, o yüzden boyadım. Karışmasın diye. Tabi buradan ben onları şu bahçeye de salıyorum. Buraya yeşil bahçeye arkadaşlar.
Burada ot yiyorlar. Bu bahçede bizim arkadaşın bahçesi. Karışmıyorlar. Bu bahçedeki komşunun tavuklarıyla karışmıyor arkadaşlar. Ben saldığımda bizimkiler buradan böyle, yani bu tarafa geçmiyorlar. Şuradan çıkıp oradan böyle arkadan bu yeşilliğe geliyor arkadaşlar bizim tavuklar. Bugün tavukların kümesini temizleyeceğiz arkadaşlar. Yardım edecek misin bana? Ha? Çitos. Yardım edecek mi oğlum benim? Ha, aslan parçası. Gel bakalım. Çünkü kümes kirlendi. Bayağı bir arkadaşlar. Kümesimiz bu. Kümes biraz alçak yaptı. Biraz bizi yoracak. Ama yapacak bir şey yok. Bugün temizlik günü. Bayağı bir pislik birikti. Çitos arkadaşımızla beraber. Değil mi oğlum benim? Şşt, bana bak aslanım. Bir bak bak. Şşt, bir baksana lan. Bana bak bana bana. Bana bak. Şimdi videoyu bir durduralım. Üzerimizi değiştirelim. Savaş kıyafetlerimizi giyelim. Arkadaşlar savaş kıyafetimizi giydik. Şimdi tavuk kümesine temizliğe başlıyoruz.
Hazır mısın? Hazırım. Açıyorum. Hedef ele geçirildi. Tavuklar paniğe kapıldı komutan.
Çitos hazır mıyız oğlum? Çitos. Şşt. Kaçtı. Sıpa Çitos'umuz kaçtı. Şöyle kameramızı takalım. Ha, yeniyiz arkadaşlar bu işte. İnşallah öğreneceğiz bunları. Bakalım. Dur bakalım. Şimdi şuradan bir eldiven alalım. Eldivenlerimiz neredeydi? Şuradaydı. Hoppa. İlk önce anahtar düştü. Nereye düştü? Buraya düştü. Evet. Şimdi Eyvah, bu kilidi de açmaya açmaya tabii yağmurdan falan paslanmış. Ya buraya aslında kilit takmaya da pek gerek yok. Allah'a şükür burada öyle pek hırsızlık olayları olmuyor. Evet, tavuk kümesi maalesef alçak yaptığımız için bu bizi zorlayacak arkadaşlar. Ay bakalım. Bunları nasıl çıkartacağız? Nasıl çıkartacağız? Oh. Olmazsa buraya bir maske takacağız arkadaşlar. Bayağı bir hoş kokmuyor. Normal olaraktan tabii. Biraz uzun ve meşakkatli iş olacak arkadaşlar. Bu ızgaraları burada yıkacağız. Evet. Bu bizi yorar arkadaşlar bugün. Bugün yorulacağız. Yapacak bir şey yok. Kolay ekmek kazanmak yok arkadaşlar. Haydi bakalım. Aslında böyle temizliğe temizliğe gitsem daha iyi olacak. Evet. Şöyle yapıp mesela bunları böyle alacağız. Bizim bir de tazikli yıkama makinemiz var. Bunları da şuradan alayım. Şuranın ışığını kapatalım. Boşuna yanmasın. Oradan şu güvercinlerimize yem verecektik. Bir tane özel çerez yem.
Sevgililer gününde tatlı bir sürpriz yapın. Ekstra 75 bin lira ayrıcalığından yararlanın. 28 Şubat'a kadar yapacağınız 5000 TL ve üzeri her giyim, elektronik ve çiçekçi harcamanızda
Gelin bakalım. Bunlar bizim posta grubu. Güvercinlerimiz, şu kuşlarımız.
Şunlar yarış postası arkadaşlar. Bunların altındaki kanat posta diye geçiyor. Alman Nürnberg miski posta. Şu mavili beyazlı olan Hollanda posta. Şu kırçıllar Risti kırmızı kırçıllar. Limon posta. Bunlar Yugoslav yüksek uçuşu tip de diyorlar bunlara. Ondan sonra orada gene limon posta var. Şu aşağıda Romer ve Trakya var. Trakya yerlisi. Beyaz Alman posta. Böyle karışık postalarımız. Yine siyah Danimarka postalarımız var burada bir takım. Burada ondan sonra Sivas kumrusu var. Bursa oynarı var. Yine Alman beyaz postası.
Başkasından beklemem.
Çeşit bol bizde arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapacaktım? Şu makineyi çıkartacaktım.
İndirimler Atasay'da.
Bu bizim yıkama makinemiz.
Sohbet bahane, şahane.
Şöyle diyoruz.
Her zaman lezzetli, mis gibi kahvesiyle çok seven insanların Shell'i hep ileri.
Merhaba arkadaşlar. İşe devam. Ulan bizim siyahlar oradan çıkıyor ya. Abi o arkaya tahta taktıydım ben, o tahta yok orada, şeye devrilmiş. Ya şu çatı şeylerini, brandaları şeylerini koymuştuk ya. Senin o arkaya ya. Arkadaşlar tavuklarımızın kümesinin temizlik olayı bitti. Şimdi sıra temizlik bittikten sonra arkadaşlar dezenfekte işine geçiyoruz. Ben kümeslerimi temizledikten sonra gerek güvercinlerin kümesi olsun gerek tavukların kümesi olsun. Şöyle bir dezenfektan var benim arkadaşlar. Huvasa TR50. Şöyle göstereyim yakından. Kesinlikle kaliteli bir üründür. Benim böyle bir pülverize makinem var. Akülü. Bunu kullanıyorum. Bu şekilde dezenfektan kesinlikle çok kaliteli bir üründür arkadaşlar. Bakteri, virüs barındır, yani öldürüyor genellikle %90'ın üzerinde. Bu şekilde sıktıktan sonra görüyorsunuz arkadaşlar beyaz bir, mesela görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakteri, virüs olan yerde böyle bir etkileşime giriyor. Orayı dezenfekte ediyor. Kesinlikle arkadaşlar tavsiye ederim, temizlik yaptıktan sonra dezenfektan kullanın arkadaşlar kümeslerinizde. Çünkü biliyorsunuz pisliğin olduğu yerde bakteri, virüs çok olur. Ne demiş büyüklerimiz? Temizlik imandan gelir. Düzenli şekilde temizliğimizi yapalım. Düzenli şekilde dezenfektanımızı kullanalım arkadaşlar. Hastalıkların böylelikle önüne geçmiş oluyoruz.